Can ben şimdi senin o riskine.
Ne yapıyorsun sen? İndir şunu. İn.
Risk alıyorum.
İndir şunu dedim Ramo. Bırak şunu dedim.
Risk yoksa başarı da yok. Bakalım hayatta kalmayı başarabilecek misin?
Saçmalama, indir şunu. Saçmalama. Yeter.
Esir olan sensin lan. Kimsin?
Bana Ramo derler. Semmuni Ramo. Her dilde Ramo. Yaşamak istiyor musun lan?
Ne istiyorsun?
Adını, kimliğini. Tun kampına ilk gidişin değil mi?
Evet.